Sevgili hanımlar ve sevgili beyler merhaba. Üstüm başımı düzelttiğim videoya çünkü geldim, hızlı hızlı oturdum. Geçtiğimiz haftalarda sizlere kapsüllerden nasıl fayda sağlayabileceğimizi, özellikle kuru, hassas, yağı biraz eksik olan ciltlerin nasıl bu kürlerle cildin biraz daha toparlanmasına yardımcı olabileceğini anlatmıştım. Şimdi de ampullerden söz etmek istiyorum. Şevket atlama lütfen videoya, bak vallahi düşüreceksin. Teşekkür ederim. Nedense çok cazibeli geliyor bu kamera ona. Otur anneciğim lütfen. Şimdi de ampulleri anlatacağım sizlere. Ampuller, ben Rossmann'dan işte o geçtiğimiz ay yaptığım alışverişte almıştım. %50 indirim olduğu için tabii ki ucuza geldi. Yani 80 liraya 3 haftalık serum almış gibi düşünüyorum kendimi. Ampuller çok daha sıvı, çok daha ince moleküler yapıda olduğu için serumlardan daha fazla derine inen, özellikle leke, yağ salgısı dengelenmesi yahut kırışıkların yoğun olarak onarılması gibi sorunlar için serumun altına, çünkü Koreliler öyle kullanıyor, ampulün üstüne serum kullanıyor, sonra nemlendirici. Ama bizim cilt bakım rutinimizde serumdan önce yahut serumsuz nemlendiricinin altına kullanabileceğiniz onarıcı kozmetikler. Şimdi çoğu insan şunu soruyor. Eczaneden aldığım ampulü de işte dermaroller'la kullanabilir miyim? Yahut onu da ampul yerine geçer mi? Değil. Çünkü onlar derinin altına enjekte etmek için üretilmiş ampuller. Bizim cilt bakımında kullandıklarımız ise steril, özel yapılmış, derinin o tabakasındaki ihtiyaçlara cevap vermek üzere formüllenmiş ampuller. Onun için cilt bakım ampulü yazıyorsa üzerinde cilt bakımında kullanabilirsiniz. Ama dermaroller'la beraber kullanılabilir ibaresi yoksa bir ampulü lütfen dermaroller'la kullanmayın. Çünkü derinin kendi selektif, yani kendi seçme hakkı olan bir dileği var. Yani her şeyi emmiyor deri. Biz dermaroller'la onlara kocaman delikler açıyoruz ki içeriye çok daha fazlasını yukarıdaki emsin. İstemediği şeyleri de emdirmek zorunda değiliz. Çünkü hepsi kan dolaşımına katılıyor. Onun için kısadan iste ampul kullanacaksanız, dermaroller'la kullanacaksanız lütfen üzerinde dermaroller'la kullanılmaya uygundur yazısı olsun. Mesela bu ampullerin altında bakın burada lütfen yüzde enjekte etmeyin ve iğneyle kullanmayın diye de yazıyor. Yani bu ibareleri dikkate alacağız. Gelelim benim aldığım şu 3 ampule. Gözlüklerimi de takayım.
Serum niyetine ben hazır kışa girmişken kapsüllerimi bitirdim bu arada, çok da memnunum. 3 tane ampul var. Yani burada 3 haftalık bir cilt iyileştirme programı uygulamış olacağım. Üçü hayvansal içerik içermiyor. Her birinde 7 tane 2 ml'lik ampul var. Şimdi ilk önce hyaluronla başlayalım. Çünkü sanırım en çok ciltlerin ihtiyacı olan şu su kaybını telafi etmek için provitamin B5 içeriyor. Her cilt tipi susuz, her cilt tipi bunu kullanabilir. Hyaluronik asit tabii ki B5 yani pantenol içeriyor ve Almanların her zaman yaptıkları güvenilir bir şey yazmışlar şuraya. Yakınlaştırayım mı? Diyor ki 2 saat içerisinde %30'a varan nem iyileşmesi yapar diyor. Bu da ne demek? Eğer bir düğüne katılacaksanız ya da özel bir makyaj gerektiren bir zamanda bu ampulden makyaj altına bir tane kullanmakla cildin neme doyacağı için yüzeyi daha pürüzsüz olacaktır. Ayrıca kürün dışında da bu amaçla da kullanabiliriz. Arpadan elde edilen bileşenleri var ve daha dolgun, kırışıkları hafiflemiş bir cilt yapıyor. Doğrusu ne? Doğrusu cildin yenilenme hızı olan 4 hafta diyelim, 28 gün bu ampulleri kullanmak. Ama 7'lik kutular halinde yapıyorlar. Neden? Bir hafta düzenli kullandığınız zaman yüzdeki o iyileşmeyi, neleri değiştirdiğini görebiliyorsunuz. Cilt yenilenme döngüsü kadar da kullanmanız tavsiye ediliyor ki bence ampuller en iyi kür, en ucuz kür şekli. Şimdi en sonunda bunların açılmasını da size göstereceğim. Ampuller bu şekilde. Bu hyaluron booster. Almanca artık okumaya alıştım. İkinci lift konsantre tarafta. İkinci ampulüm bu. Bu da Isana Express Lift Konsantre. Bu da yine bütün cilt tiplerine uygun ama özellikle kuruya yatkın ve hassas ciltler için daha uygun bir iyileştirici ampul bu. Sürdüğünüz zaman hemen pürüzsüzleştiriyor cildi yüzeyini. Gerginleştiriyor. Bunu da yine önemli günlerde makyaj altında kullanabilirsiniz. Provitamin B5, pantenol ve lifting kompleks dediği o gerdirici kompleks içeriyor. Burada da bakın bir saat içinde kırışık derinliğini %6 azaltır diye bir ibare var. Bu bilgiler test yapıldıktan sonra, bağımsız laboratuvarlarda <laughs> test yapıldıktan sonra yazılabiliyor. Öyle herkes her ürünün üstünde işte sürün 10 yaş gençleşin yazamaz. Yani demek ki düğün, özel gece falan gibi makyaj altı gerginleştirici de olarak kullanabilirsiniz ama doğrusu her gece temizlenmiş cilde serumdan önce, serum kullanmıyorsanız nemlendiriciden önce kullanmak. Ve sonuncusu Isana Q10, bunu biliyorsunuz kapsüllerinde kullandım. Bu da ampulleri. Kırışıklık karşıtı bir konsantre bu. Açay üzümü özü içeriyor. Vitamin, mineral, esansiyel yağlar içeriyor. Dolayısıyla antioksidan etkili. Yani derinin altında yaşlanmaya sebep olan faktörlerin artık olmamasına yardım ediyor. Ya da en az da oluşmasına yardım ediyor. Bunda da 20 gönüllü üzerinde yapılmış sonuçlar var. Arkasında yazıyordu bir yerde. Türkçesi çok o kadar ufak ki buradan okuyamayacağım. 20 gönüllü üzerinde kırışık azaltıcı sonuçlar alındığı gösteriliyor 4 haftalık test sonucunda. Şimdi efendim bunun da ampulleri şu şekilde. Şimdi bunların içerisinde bir tanesini açalım. Şöyle küçük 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 bir kapsül çıkıyor. Her kutunun içerisinde var bu. Sizden ricam onu böyle şunun içine iyice tık diye oturtuyorsunuz. Oturttuktan sonra lütfen aşağıdaki camı her zaman kırılabilir. Bir kağıt mendille tutuyorsunuz. Mümkün olduğu kadar yukarıdan tutup şöyle koparıyorsunuz. Arkadan zaten çıkardığınız kapsülün başı çıkıyor. Ben kullanmadan önce çalkaladım. Dolayısıyla başın içinde fazla ürün kalmıyor. Bunu küçük damlalar dokunduruyorsunuz cildi değişik yerlerine, dekolteye kadar yediriyorsunuz. Yedirdikten sonra üzerine nemlendiriciyi sürüyoruz. Ampuller hakkında başka söylemem gereken ne var diye düşünüyorum. Bence en ucuz cilt sorunları giderme kürleri ampuller. Değişik markalarında var. Ama hepsi steril imal edilse bile. İçerik bölümünde lütfen internette girip bakın. Bazı maddelerin olmaması gerek. Dermaroller'la kullanmayın. Belli bir kür yaptıktan sonra bilhassa sonbaharda ve ilkbahar girişlerinde cildin kendini diri tutmasına da yardım etmiş oluyorsunuz. Ampuller de böyle. Dilerim faydam olmuştur. Dilerim ucuzlukta siz de denk gelirsiniz. Birkaç kutu stoklayabilirsiniz. Çünkü artık her şey çok pahalı oldu. Görüşmek üzere.